Yine bir lokal, ay o kadar güzel gözüküyor ki şu anda. Yine bir lokal marketteyiz arkadaşlar.
Bu güzelliği bir güzellik daha katmak ister misin?
Herkese yeniden merhabalar.
Önüne geçebilirim bu.
Nasılsınız canlarımız, canım arkadaşlarımız? Bugün en sonki Amerika abur cuburları videomuzu çok beğenmişsiniz. <laughs> Konuşturmayacağım seni.
Yine
Amerika abur cuburları videomuzu çok beğenmişsiniz. Ama şimdi abur cubur değil, Amerika lokal lezzetlerini deniyoruz arkadaşlar.
lokal abur cubur de diyebilir miyiz bu seçim? Bakar mısın? Rengarenk patlamış mısır. Bunlardan bir gün denemek istiyorum. Boyalı bir şey yemeye izin verdim.
O gün bugün değil. O gün bugün değil. Arkadaşlar burası bakın, ab ablalara bakarsanız oradan anlarsınız. Mesela bir, bir çıktı.
Her şeyden azıcık azıcık olduğu dikkatinizi çekiyor mu?
Arkadaşlar burası bir Amish e, şeyi.
üç beş tane domates, birkaç tane biber, birkaç tane.
E, hı hı.
Ya ben bunları evime <laughs> Türkiye'deyken böyle haftada bir falan alırdım.
Kasayla al.
Haftada bir bu kadar alırdım. Buraya gelince her şeyden böyle azar azar almak zorunda kalıyorsun. Zaten hani çok alınca da insan utanıyor böyle.
Arkadaşlar burası bir Amish marketi artı restoranı.
Çünkü herkes böyle bir tane, iki tane falan alıyor. Evet.
Burada gördüğümüz her şey el yapımı. Bakın burada mesela el yapımı crispy bir şeyler varmış.
Aa, bu bisküvileri hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Aa, istiyorum.
Septem Farm'da da vardı.
Butter pecan.
Butter pecanlıymış. Şimdi arkadaşlar biz bugün biz bugün burada e, cheesecake almaya geldik.
Bunlar ne cevizli.
Çünkü bugün cheesecake deneyeceğiz. Limonlu
Altı buçuk dolar olmasaydı bunu alırım.
alırım.
Altı buçuk dolar şu anda çok pahalı. Yani bizim bütçemiz çok fazla düşüyor.
Çok pahalı. Evet. Arkadaşlar Oreo'lu, limonlu, blueberry'li ve vişneli, kirazlı e, cheesecake'lerimiz var.
Ve homemade, yani en sevdiğim. Sanki benim elim yok mu? Sanki benim elim yok mu? Yapamaz mıyım? Ama deneyeceğiz. Çünkü bunların her şeyi çok kadar güzel ki arkadaşlar.
Hadi alalım.
Her şey çok doğal. Tartıya göre üç yirmi, iki doksan bir. En ucuzunu alıyoruz.
Alalım.
iki altmış dokuza var. iki altmış dörde var. Şu iki altmış dördü mü alsam acaba?
iki altmış dört alalım.
Hayır. üç sentten bir şey olmaz. Evet. iki altmış dokuz, iki elli üç limonlu.
iki elli üç. iki kırk yedi. Var mı arttıran?
Oo, gitgide düşürüyoruz, düşürüyoruz. iki elli üç.
iki elli üç.
Ee, hani şöyle güzel de olsun istiyorum Buse'cim.
Var mı arttıran?
Böyle değsin de istiyorum böyle. Çünkü bu kadar buraya kadar gelmiş.
Bunları eve gidip tatmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar.
Tatlarını merak ediyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyoruz.
Oreo, Oreo.
Hemen evimize gidelim. Oraya. Buse, bisküvi ya. Bisküvi kırıklayıp da yapıyorlar. Ben bunu Türkiye'deyken de yani oraya çıktı çıkalı. Oraya pastalarda, tatlarda kullanması acayip karşı. Ama aldım gitti.
Ah.
Merak ediyorum çünkü. Ve burada her gün bir çorba oluyor. Günün çorbası bakalım neymiş. Çok güzel kokuyor.
Ah. Vegan hamburger çorbası.
Hamburger mi?
Evet.
Acaba içinde ne var?
Vegan olduğuna göre
Ay istiyorum.
bezelye, havuç, um, sekiz oz.
Kaç lira acaba? Kaç lira acaba? Sorar mısın bize?
Büyük şu üçünü alırsan üç dolar. Büyüğünü alırsan dört yirmi dokuz dolar. üç dolara alalım, tadına bakalım.
Çok para.
Ne?
Ne dersin?
üç dolardan bahsediyoruz.
Değil mi? Sence?
üç dolar.
Ha, üç dolar çok para.
bir, iki, üç.
Burası üç dolar çarpı otuz üç, otuz beş.
Neden çarpıyorum?
Türk parasıyla mı çarpmak?
<laughs> Çarpmıyorum.
Neyse.
Türk havasından çıkıyoruz.
Ama çok güzel koktu.
Bir sonraki yarışımızda o zaman.
Hello.
Evet, biraz sessiz olalım istiyorsunuz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar dört tane farkındaysanız duyuyoruz.
Alt kat komşularımızdan ses geliyor. Duyuyor musunuz?
Farkındaysanız masamızdaki dört tane cheesecake'in yanında Bir de bir şey daha var burada arkadaşlar.
Anne keki.
Anne keki. Evet, Gül abla yine boş durmadı. Bu kadar tatlıya rağmen ben bugün beş dilim yedim arkadaşlar.
Yedin mi? Sevdin mi?
<laughs>
Ben bugün yüz elli dilim yedim ha.
Çok güzeldi.
Ve son dilim biraz önce ev sahibimiz yedi. Dedi ki, ne diyor biliyor musun?
Oo, çok güzeldi.
Bundan her gün yapsana.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Kuru üzüm var. Çiğ... Neyse anladım. Daha fazla övmeyelim ve hemen başlayalım. Şimdi neyle başlayalım? Tabii ki de favorimi o piti piti yapacağız.
Favorin? Yap.
<laughs>
Bir dakika. Siz gözünüzü kapatın, ben bunları şey yapacağım. Karıştıracağım.
Eskiden şey yapardık arkadaşlar.
Gerek yok.
Hazır mısınız? Kura çekerdik.
Hiç gerek yok. Evet ya, her şey için kura çekerdik.
Kura çekerdik arkadaşlar.
Her şey için kura çekerdik.
<laughs> Ya da çark çevirirdik.
Evet, ben Poyraz'ın favorisi hangisi olduğunu çok iyi
Al bakalım.
Kim?
biliyorum.
Ben
Hangisi?
Oreo.
blueberry ve limon arasında gidip geleceğimi düşünüyorum. <gasps> Limonun sosu çok güzel gözüküyor.
Aa, gerçek gibi. Bakın Poyraz'a ne yaptım bu arada. Boş durmadım, hiç üşenmedim ve...
Çikolata.
Ne çikolata mı?
Çikolata mısın?
E, çikolata kutusu.
Hayır.
<laughs> Saraylı kutusu.
Nane. Nane, evet.
Saraylı kutusu diye ıhlamur yapmış arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz bu arada şimdi. Taş kağıt makas yapıyoruz ve kazanan tadıyor.
Önce siz.
Diye ka kazan hayır kazanamayan tadamıyor arkadaşlar.
Seçiyor yani, seçiyor.
Yani cezası olmalı, olması lazım onun. Hadi ikimiz başlayalım o zaman, büyükler başlasın.
Aa.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Tadamıyorsun.
Tamam, hadi bakalım.
İstediğini seç.
Bu tur bu tur ben tadıyorum arkadaşlar.
Haydi
Ah be, bir büyük olsaydı.
Evet, ben blueberry'li yiyeceğim arkadaşlar.
haydi
Hazır mısınız? Susun, susun, susun ya.
Çok güzel görünüyor. Şöyle bir yakından gösterebilir miyiz?
Arkadaşlar gerçekten çıkın be.
Hayır, şu beyaz beyazla karışımını, o homojen kıvamı.
Evet, hadi arkadaşlar. Hazır mıyız? Oo. Yiyorum.
Yeah.
Bakın bakın. Siz öyle bakacaksınız.
Dur ya.
Ben yiyeceğim.
Ama çok Neredesin şu anda? Nerede hissediyorsun? Çıralı'da. Fethiye'de.
Balıkesir'de.
Balıkesir'de.
Hmm. Mm-mm.
Karadeniz'de.
Mm-mm.
Marmara Denizi'nde.
Artvin'de.
Balık kokusu, yosunlaşmış Marmara, kirli Marmara Denizi'nin kenarında.
Midem bulandırmak üzere.
Yosunla.
Hatta lağım kokulu körfezin kenarında otururken Başiskele sahilinde. Heh, orada mısın?
Hmm. Mm-mm.
Antalya'dasın.
Sus. <laughs> Bir sus. Tadamadım, anlayamadım sen beni yormaktan ya.
Tam olarak şu anda Amerika'dasın.
Amerika'da. <laughs> Hmm, arkadaşlar tadı Türkiye'de çok popüler olan bir dondurmaya benziyor. Hmm.
Hayır, bir şey.
Ama şu an çıkartamıyorum ama Türkiye'deyim. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Ama bir dakika, oynayayım, doğrusunu oynamıyorsunuz ya. Düzgün yapacağız. Bu ne anne? <laughs> Böyle mi resmen ya?
Bir, iki, üç, hop.
Nereye?
Hop, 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 hop.
Hayır. Taş, kağıt, makas.
Ben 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 hop.
Tamam hadi.
Ben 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 hop.
<laughs> Sakin.
Ben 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 aa.
Beni taklit ediyor.
Üç.
Ben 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 aa.
Üç. Ya bir dur.
Çok heyecanlıyım.
Dur, elim böyle dursun. Dursun bu şekilde.
Onu tatmak için ben de heyecanlanıyorum sonuçta.
Üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah, sen yine kaldın.
Her zaman.
Hep aynı hareket yapıyorsun.
Bozmam lazım. Ezberleyen çocuklar bütün ben ezberleyemedim. Yine benim istedim.
Arkadaşlar.
Ve kuralı hemen söylüyorum.
Oreo.
Bozulmuşu elleyemezsin.
Oo, sevdim bu kuralı. Evet, Poyraz hadi. Ye, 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 ye. Oo, <laughs> bir kaşık dolusu alamazsın Poyraz. Ye, ye, ye. Oo. Ha dedi arkadaşlar artık buna.
Nasıl?
Nasıl bir tat?
Şimdi seçiminde başarılıydın. Yani doğruyu seçtiğini düşünüyorsun. Sen de seçiminde başarılıydın.
Ha?
Bakalım bende sıra.
Sıra sen değil ki. Bir dakika.
Kimde?
Taşımak, taşımak, taşımak.
Ay yine mi?
Sen yine.
Tamam.
Üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın, aferin. <laughs> Kazandığına da gerek yok. Desem ki kazanmadın, devam edecek yapmaya.
Çok mu komik?
Hayır, tamam hadi yut ağzındakini. Limonlu.
Bu neliydi?
Ee, bir kirazlı, vişneli.
Ee, kirazlı.
Vişneli ve kirazlı. Ee, bunu istiyorum.
Uuu.
Ters köşe yaptım sana.
Uuu.
Çünkü ben limonu bu kadar kıvamlı sevmem. Sen hiç limonun suyunu sıkıp da böyle olacağını tahmin et. Jölemsi böyle şeffaf, böyle e, transparan olmasını umut ederdim.
Böyle, böyle
Böyle beyaz oluşu beni rahatsız etti. Boy olduğundan şüpheleniyorum.
Amişler tamam. <laughs>
boy olduğundan şüpheleniyorum.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım.
E, aman kalk, aman git orada ye, aman yanımızda yeme. En güzel şeker sensin.
En güzel çeken benim. Evet, çünkü profesyonel olan benim.
Değilsin.
Yiyebileceğimden emin değilim. Çok güzel olduğundan şüpheleniyorum.
Bu aralar Gül abla çok fazla şeyden şüpheleniyor arkadaşlar.
Şüphelenmiyorum.
<laughs> Çok güzel olduğundan şüpheleniyormuş.
Bir ara yemekten şüphelendik ya.
Arkadaşlar şu an canlarım canlaşım yutmaktan şüpheleniyorum. <laughs> Sen beni tattırmamıştın, tadı alamamıştın. Sen de şimdi tat alamayacaksın.
Neredesin? Amerika'da mısın? Almanya'da mısın? Hollanda'da mısın?
Şu an nerede hissediyorsun? Antalya'da mısın? Çıralı'da mısın? Marmara Denizi'nde, Marmara Denizi'nin psikolosu uzayda mısın?
Uzayda mısın? Yosulu var mı mısın? Aa, aa. Evrende misin? Aa. Tatil mi takıyorsun?
Çok özür dilerim.
Aa.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten senden çünkü Ferhat pismiş. Bir bırakın da rahat yutayım. Tamam.
Yutamadım bile.
Evet.
Şimdi limonlu için Poyraz'da son yarışımızı yapıyoruz.
Çok doğru bir seçim yapmışım. Bence sizden daha iyi çünkü inanılmaz keyif aldım ve bu keyfi de arkadaşlarıma paylaştım. Siz gösteremediniz. Ben gösterdim.
Bu sefer.
Poyraz diyoruz. üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa!
Aaaa! E, Poyraz limonludan.
Buse bir yedi. Arkadaşlar bu turun, bu elin kazananı ben oldum.
No. Evet Buse.
Aa, lütfen az ye ya. Az ye, çok yeme ya.
Şöyle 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 yakından yakından.
Yakın yakın yakın.
Ben direkt şunu alayım şu.
O pufur diye çıkan ses, o gaz sesi.
E, sosunu merak ettim ya.
Ya Buse bırakır mısın?
Sosunu merak ettim.
Hmm. Yapın, hadi no.
Hayır, yorumlarınız. Anlamadığım bir şey.
Arkadaşlar üzüntülü bir şekilde limonlu sanırım benim favori favorim değil.
Limon, hayal kırıklığı. Yes, anlamıştım bunu.
Evet.
Benim favorim bu olacağından eminim.
Şüphelenmiş miydim?
Çok şüphelenmiştim. Evet, sen şüphelendiğin başka bir lezzet var mı?
Yok çünkü ben
Bu.
Oreo olduğundan şüpheleniyorum bunun.
Oraya.
Oreo olmadığından şüpheleniyorum, özür dilerim. Çünkü bunun bir kakaolu kek olduğundan şüpheleniyorum. Sen?
Yok.
Oreo mu?
hmm.
Fav. Deli dehşet bir şey.
Hmm.
Çok fresh.
Hmm.
Çok minnacık lezzet bir tat. Tadımsı tat yani lezzet tat.
Arkadaşlar sonuç olarak bu oyunu kazananı ben oldum. iki bir bir.
Hmm.
Ne?
Hatta en
Hı hı.
Biz.
en favori, en favori en iki iki olanı seçtim. Ben aldım.
Hı hı.
Diğer favorin hangisi? Bu bir. İki. Bir tane ondan yer misin?
Hmm.
İyiyim.
Ona göre karar ver.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Bu sıra
Efsane.
Hepinizi çok seviyoruz canlarım. Bakın arkada ne var? <laughs> Bu ne?
Arkadaşlar o kadar komik bir video var ki.
Çabuk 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 çabuk. Bu ne ya?
O kadar komik bir video var ki. <laughs> Her yerde gül abla koymuş. Bir, bir yerde yarımcacık çıkmış. Çok komik.
Ay, kafası var sadece. Orayı kapattım. Bu senin müthiş teknoloji. Ay kadın ne kadar güzel.
Kadın derken arkadaşlar kendinden bahsediyorum ben.
kendinden bahsetmiyor arkadaşlar. O gençliğindeki zamanlar.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Amerika yolculuğumuzda biraz e, kesintiye uğrattığımızın farkındayız ama geri döneceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş adım adım. Biz takibine devam edin. Sizi seviyoruz. Oyun oynayan çocukların. Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.